Y eşittir eksi x kare eğrisinin önce denklemini çizelim. Eksi x kare eğrisi kolları aşağı doğru olduğundan şu yönde bir paraboldür. X eşittir iki doğrusunu da çizdiğimizde o halde y eşittir sıfır doğrusu, yani x ekseni ile x eşit iki doğrusu ve y eşit eksi x kare arasında kalan bölge taralı bölgedir. Bu taralı alanın değeri integral sıfırdan ikiye eksi x kare dx. Fakat x eksenin altında kalan parça olduğu için sonuç negatif çıkacağından eksi ile çarparak sonucu pozitifleştirmemiz lazım. Çünkü alan daima pozitif değerler olacaktır. Yani sıfırdan ikiye x kare dx. Bu integrali açtığımızda x küp bölü üç sıfırdan ikiye, üst sınır ikiyi verdiğimizde sonucu sekiz bölü üç birim kare olarak buluruz. Doğru cevap E seçeneğidir.